Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'le karşınızdayız. Ben İrfan Donat. Bu dönemde özellikle hasadı yoğunlaşan ürünlere odaklanıyoruz ki işin hem üretici hem de tüketici boyutunu ilgilendiren ürünler. Dün pamuğu konuşmuştuk. Bugün şeker pancarını biraz konuşacağız. Şeker pancarında artık hasat dönemindeyiz. E, Türk Şeker e, pancar alım fiyatını açıkladı. E, maliyet var, fiyatlar e, keza tartışılan konulardan bir tanesi. Tabii bu dediğimiz gibi üretici ve tüketici açısından ne anlama geliyor? Biraz o konuları konuşacağız. Şeker piyasasındaki son durum ve gelişmeler ışığında. E, konuğumuz Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey. Çok teşekkür ederim.
Ee, öncelikle hasat hayırlı uğurlu olsun yeni sezon.
Hayırlı olsun ülkemize, çiftçilerimize, sektörümüze.
Tüm evet ve e, bu sene tabii ekilişin de gecikmesiyle hasat da galiba birazcık sarktı. Bir hafta on gün. Ee, sahadan gelen son bilgiler nasıl? Yani nasıl gidiyor hasat bu yıl, verim, kalite tarafında durum nasıl? Polar oranları ne söylüyor bize?
Ee, biraz tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi gecikme var ama e, polarlar iyi seviyede e, görünüyor şu anda. Özellikle bizim bölgemiz açısından. E, çiftçi tabii e, öncelikli olarak fiyata odaklanmıştı. Onun bir işte beklentisi içerisindeydi. E, fiyat da en sonunda açıklandı. Biraz gecikmeli de olsa açıklandı. E, sahadaki bilgi açısından şöyle biraz bizim bölgemizde özellikle yağışlardan dolayı başlangıçta biraz pancar akışında sorunlar yaşandı. Ufak tefek gecikmenin dışında bir de yağıştan kaynaklı bir gecikme de yaşandı. Ama şimdi toparlandı artık. E, fabrikalar normal e, işleyişine döndü. E, şeker oranları da yüksek. E, oldukça iyi, başarılı bir sezon bekliyoruz işin doğrusu. Bundan sonrası için. E, verimlilik de e, fena değil. E, yani çiftçinin inşallah yine yüzünün güleceği, verimlilik ve şeker oranıyla birlikte hmm. yüzünün güleceği bir sezonu yaşamayı ümit ediyoruz.
Bu sene e, hani fiyatları konuşurken birçok üründe hani geçtiğimiz yıllarda arzda sıkıntı olurdu. Bunun fiyatlara yansımasını konuşurduk. Bu yıl tam tersi bir tablo var. Buğdayda, mısırda, birçok üründe ürün bol ve onun yansımalarını konuşuyoruz. Yani bolluğu yönetme sürecinde de bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Biz bunu buğdayda e, kısmi olarak yaşadık e, özellikle e, Haziran sürecinde. Şimdi şekerde de bu sene bol bir e, üretim var. Şöyle tahtaya da vuralım.
Evet.
Ee, nasıl bir beklenti? Yani kotalar zaten doldu anladığım kadarıyla. Fazlasıyla karşılanıyor. Hatta biraz kotanın fazlası mı var?
E, kotanın fazlası var. Kotada zaten artırıldı. E, tabii.
Arttırıldı ama onun ötesinde de bir sanki fazlalık var gibi.
Onun ötesinde de bir fazlalık olacak. Hı. Beklenti o şekilde. E, bu sene aşağı yukarı e, Yani şeker pancarı tarihinde herhalde en yüksek e, alanda, en, en fazla alanda e, pancar ekimi gerçekleşti. üç milyon yedi yüz bin dekar alanda pancar ekimi yapıldığı ifade ediliyor toplamda. E, bu da yaklaşık yirmi üç milyon ton gibi bir rekolteyi ortaya çıkaracak. E, bunu iki bin yirmi yılında yaşamıştık. Benzer bir süreç yaşanıyor. Geçen sene sizin ifade ettiğiniz gibi e, aslında gerçekten bir e, üretimde az e, olan bir dönemi yaşamıştık. Bundan dolayı da fiyatlar da oldukça etkilenmişti. Maliyetlerdeki artışlardan dolayı da e, pancar fiyatları oldukça e, artmak durumunda kalmıştı.
Hı hı.
Neredeyse üç katından fazla, dört katına yakın bir artış olmuştu. Bir önceki yıl dört yüz yirmi lira, dört yüz yirmi beş lira olan fiyat bin dört yüz elli liraya gelmişti.
Evet. Doğru.
E, tabii bu e, çiftçinin e, aslında fiyat olarak beklentisini önemli ölçüde karşılamıştı. Çiftçi e, geçen sene pancardan iyi gelir elde etmişti ama bu sene biraz bolluktan kaynaklı biraz e, tabii süreci yönetmekte bazı sıkıntılar yaşanabilir.
Yani şöyle, hmm. Şimdi onu soracağım, biraz detaylı şekilde soracağım. Şimdi dediğiniz gibi bin sekiz yüz elli beş lira Türk Şeker'in bu sezon için açıkladığı alım fiyatı prim dahil.
Evet.
Şimdi dediğiniz gibi iki bin yirmi birde dört yüz yirmi liraydı. iki bin yirmi ikide önce bir sekiz yüz lira artı yetmiş beş açıklandı. Sonra iki ay sonra revize edildi. bin lira artı yüz lira prim bin yüz lira oldu.
Bin lira.
Sonra tekrar revize edildi. bin dört yüz elli lira olarak, ki bu yüzde iki yüz kırk beşlik bir artış anlamına geliyordu iki bin yirmi bir sezonuna göre.
Tabii.
Ama aynı dönemde yine tarım GİFE, yani tarımsal girdi enflasyonuna baktığımız zaman yüzde yüz otuzluk ortalama bir enflasyon vardı. E, yıllık bazda. Gübre ve mazotta yüzde iki yüzün üzerinde artış var. Dolayısıyla hani evet yüzde iki yüz kırk beş böyle bir artış, çiftçi iyi para kazandı denilebilir ama maliyet tarafındaki artışa bakınca aslında e, bu da gerekiyordu anladığım kadarıyla. Şimdi bu sene e, üreticilerden bize çok mesaj geldi. Özellikle işte Türk Şeker alım fiyatını açıkladıktan sonra e, baktığımız zaman yüzde yirmi yedi nokta dokuzluk bir artış var. bin dört yüz elliden bin sekiz yüz elli beşe geldiği için söylüyorum. Tarım GİFE'ye bakıyoruz. Orada yüzde otuz dört nokta üçlük bir artış var. Yani dolayısıyla normal enflasyonu da baz alsak orada da yine enflasyonun ciddi manada altında bir artış var. Bu biraz üretici tarafında sanki beklentilerin altında kaldı yorumu vardı. Çünkü iki bin lira ve üzeri konuşuluyordu. Sahadan gelen tepkiler nasıl?
E, sahada tabii çiftçinin beklentisi haklı olarak daha fazla e, fiyat alınması şeklinde, fiyat oluşması şeklinde. Ama e, tabii piyasanın da kendisine göre dengeler var. Yani şeker pancarı maliyetini dikkate alırken e, elbette şeker maliyetini dikkate almak gerekiyor. Biz bunları e, siz de sürekli bu çalışmaları yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Biz de sürekli takip ediyoruz. Mesela son on bir yılda e, şeker pancarının e, artış oranı yüzde bin dört yüz on bir yıllık. Yani iki bin on iki ile kıyasladığımız zaman iki bin yirmi üç yılındaki bin sekiz yüz elli beş liralık fiyat yüzde bin dört yüz artışı gerektirmiş. Ama bu süre içerisinde şeker fiyatındaki artış yüzde bin iki yüz olmuş.
Yani on iki kat artmış. Şeker pancarı on dört kat artmış ama şeker on iki kat artmış.
Ki o da son on sekiz ayı aslında belki biraz daha böyle şey yapma. iki yüz liralardan çuval fiyatı e, nerelere geldi?
Tabii. Aynen. Tabii iki yüz liradan e, nerelere geldi? Ama bu e, tam maliyetler işte yeterince karşılayamadığı takdirde şeker fabrikaları da e, zarar etmek durumuyla karşı karşıya kalıyor. O zaman hizmet edemiyor. E, şeker sektörü biliyorsunuz Türkiye'de çok önemli stratejik bir sektör. Sözleşmeli tarımın yapıldığı hı hı. ve bu sözleşmeli tarım çerçevesinde çiftçinin her türlü ihtiyacının karşılandığı bir uygulamayla karşı karşıyayız. Ki bu e, şeker pancarı sektöründeki bu sözleşmeli üretimdeki başarıdan dolayı Tarım Bakanlığımız biliyorsunuz sözleşmeli tarım uygulaması kanunu çıkarttı.
Evet.
Yani diğer ürünlerde de sözleşmeli tarıma yönelilecek. E, bu tabii şeker pancarındaki başarının sonucunda ortaya çıktı. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Şöyle, biz çiftçinin bütün ayni ve nakdi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İrfan Bey, biz şu ana kadar mesela Kayseri Şeker olarak e, çiftçimize e, toplamda e, iki milyar e, beş yüz elli milyon e, bir kaynak temin etmişiz. E, bu e, söküm avansları buna dahil değil. Şimdi söküm var. Sökümler tamamlandıkça onların avansları da pancar bedeli ödenmeden avansları da ödenecek. Onları da dahil ettiğimiz zaman üç milyarın üzerinde bir kaynak. Ve bunlar faizsiz bir şekilde çiftçiye sunulan bir imkan. Ama şirket bunu karşılayabilmek için yerine göre bankadan kredi kullanmak durumunda kalıyor. Şu anda banka faizlerinin yüzde ellilere yaklaştığı bir ortamı da dikkate alacak olursak aslında fabrikaların ne kadar ağır bir yükün altında olduğu bu şekliyle daha iyi anlaşılıyor. Şimdi çiftçi bundan kurtarılmış vaziyette, çiftçiye yansıtılmadan bu uygulamalar yapılıyor. Hı hı. Onun için de yani şeker pancarı üretiminde çiftçinin cebinden çıkan bir şey yok, kaynak yok. Çiftçi herhangi bir bedele katlanmadan pancar döneminde pancar bedeli ödenirken ancak hesaplama yapılıyor. O zamana o zamana kadar çiftçi herhangi bir cebinden para harcamadan pancar üretimini gerçekleştiriyor. Bu işte fabrikaların desteği sayesinde mümkün olabilir. O nedenle bu sektörün bu özelliğini dikkat almak lazım. Yani başka ürünlerde işte buğdaydır, arpadır, ona benzer işte sılajlık mısırdır, bir yerine göre ay çekirdeği, kabak çekirdeği gibi ürünlerde böyle bir imkan yok. Çiftçi kendi cebinden harcayarak onların maliyetlerini karşılamak durumunda. Tohumunu cebinden karşılıyor, gübresini cebinden karşılıyor, traktörünün mazotunu cebinden karşılıyor.
Doğru.
Ee, ve bundan dolayı tabii onlardaki durum farklı. Şimdi e, yani pancardaki e, kar marjını dikkate aldığımızda bu hesabı da finansman maliyetini de bunun üzerine koyarak değerlendirmek gerekir. Ki bizim hesaplamalarımıza göre e, şu anda dekardaki çiftçinin e, pancardan elde ettiği, dekardan elde ettiği gelir e, dört bin altı yüz elli lira gibi bir rakama tekabül ediyor.
Bu işte on dekarda kırk altı bin, yüz dekarda dört yüz altmış bin gibi bir rakama ulaşıyor. Hmm. Geçen sene e, bu aşağı yukarı dört bin altı yüz elli liralık rakam geçen sene üç bin altı yüz elli lira seviyesindeydi. Yani geçen seneye göre gelir bin lira artmış. Ha, enflasyonu karşılıyor mu? Karşılamıyor olabilir ama geçen sene de kar marjının yüksek olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani her sene aynı kar marjını sürdürebilmek de çok kolay değil. E, fabrikaların bu manadaki sıkıntılarını da dikkat alınması lazım. Bu el birliğiyle yapılan bir e, uygulama. E, fabrikalar bunu e, hem finansman maliyetine katlanıyor hem de ayrıca bu konuda işte personel dahil istihdam ediyoruz. Yani çok geniş bir personel kadromuz var. Onların yönetiminde bu iş yürüyor. E, sağlıklı bir şekilde yürüsün, başarılı bir şekilde yürüsün diye. İşte o sayede o arkadaşlarımızın, teknik personelimizin de çabaları, gayretleri sonucunda şeker oranı yükseliyor, verim artıyor, daha kaliteli bir pancar elde ediliyor. Daha kaliteli pancar elde edilmesi fabrikanın ürettiği şekere olumlu şekilde yansıyor. Bütün bunları dikkat almak gerekiyor sektörde.
Şimdi bir de o zaman işin tüketici tarafına da bakalım. Şimdi bu sene e, Türk Şeker'in e, zam politikası da geçtiğimiz yıllardan biraz farklıydı. Yani işte yüzde otuz zam yapardı, yüzde kırk neyse bir şey yapardı ki bazen piyasanın da çok gerisinden gelirdi. Bunu da zaman zaman konuşuyorduk. Türk Şeker'le serbest piyasa arasında makas olurdu. Şimdi baktığımız zaman bir kere de zam yapmak yerine Türk Şeker Mayıs'tan bu yana on bir farklı zam yaptı. Ufak ufak zamlar yaptı. Bu daha önce karşılaştığınız bir durum muydu sizin?
Daha önce karşılaşılan bir durum değildi ama Mayıs'tan öncesini düşünecek olursak İrfan Bey, piyasada ikili bir fiyat söz konusuydu.
Hı hı. Evet, onu diyorum işte, evet.
Aslında Türk Şeker politikasını düzeltti, doğrulttu. Yani öncesinde piyasadan farklı düşük fiyat uyguluyor idi. Ama bu piyasadaki, yani şeker sektöründeki ikili fiyat sektöre de zarar veriyordu. Fabrikaların ya da işte bu şekeri kullanan firmaların ya da işte perakende satışını yapan marketlerin de pozisyonunu etkiliyordu. Hatırlayın, iki sene önce ciddi krizler yaşandı ülkemizde.
Tabii.
Bundan dolayı e, Türk Şeker'in Türk Şeker'in fiyatının düşüklüğünden dolayı e, marketlerde önce raflarda e, şey temin edilemez duruma geldi.
İthalat açıldı.
Ondan sonra sanayi kuruluşları şeker temin edemez duruma geldi ve şeker fiyatları anormal bir şekilde artmaya başladı. Onun da etkisiyle oldu. İşte Türk Şeker aslında şu anda doğru bir politika uyguladığı kanaatindeyim ben. Yani şeker fiyatları açısından doğru bir politika uyguladığı kanaatindeyim. Böylece piyasadaki e, yani pancar maliyetiyle şeker fiyatı arasındaki denge oluşmuş oldu. Sağlıklı bir zemine oturmuş oldu. E, Türk Şeker de dahil olmak üzere zarar etmekten kurtulma noktasına geldi.
O noktada zaten beklenti o yöndeydi. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece hani şimdi baktığımız zaman yüzde kırk altı zam yapmış Mayıs'tan bu yana. Bunu genelde bir ya da iki zam da yapar. Bunu on birde yayması benim bizim biraz e, şey yaptık.
E onu tabii o e, yöneticilerin tercihi, ben ona saygı duyuyorum.
Çaykur da çünkü aynı strateji galiba böyle biraz da çok hissettirmeden mi yapalım dediler bilmiyorum ama vatandaş hissediyor sonunda onu.
Evet, evet. Bilemiyorum ama o bir yani işte yöneticilerin tercihi, ona da saygı evet.
<laughs>
duymak lazım. Ama evet. Sonuçta e, şu andaki gelinen noktada ikili fiyat ortadan kalkmış durumda. Şeker fiyatları aşağı yukarı Türk Şeker'in e, e, şu anda bin üç yüz elli lira.
Çuval fiyatı ne kadar şu anda serbest piyasa? Satış fiyatları. bin üç yüz elli mi? Ha, o zaman şimdi geçen hafta çünkü kod
Evet, bin üç yüz elli lira. Yani yirmi yedi bin lira, tonu yirmi yedi bin lira.
o zaman da biraz artış var. Geçen hafta çünkü şey açıklandığı zaman e, Türk Şeker'in ben de biraz piyasayla konuştum. bin iki yüzler telaffuz ediliyordu.
Hayır, Türk Şeker en son yirmi yedi lirada fixledi fiyatı.
Yok, Türk Şeker demiyorum. Piyasadaki fiyatlar bin iki yüzdü.
Piyasada, e, piyasada yavaş yavaş Türk Şeker'in seviyesine gelmiş oldu.
Oradan bin üç yüz elliye çıkmış o zaman.
Yani şimdi aşağı yukarı bütün e, sektörde e, bin üç yüz elli lira çuval fiyatı bin üç yüz elli lira olarak işlem görüyor.
Ha.
Toplam fiyatı.
Yani o makas kapandı.
Toplam fiyatı, evet.
Anladım. Şimdi bu sene mal bol, ürün bol. Ee, ne kadar bir fazlalıktan bahsediyoruz? Olası bir fazlalıktan bahsediyoruz.
E, şimdi kota aşağı yukarı e, yüz elli bin ton artırıldı. E, ama buna bunun karşılığında e, iki milyon sekiz yüz otuz yedi bin tona çıktı toplam pancar şekeri kotası.
Hı hı.
E, ama e, bu sene üç milyon tonun üzerinde bir üretim bekleniyor. Bu tabii üretim sonuçlanmadan kesin rakamları ifade etmek çok mümkün değil, evet. Ama üç milyon tonun üzerinde bir, bir şey bekleniyor. E, böyle olsa bile e, dahilde işleme rejimi çerçevesinde Türkiye'de yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin ton şeker kullanılıyor. Dolayısıyla dahilde işleme e, kuruluşlarının da e, şeker ihtiyacını sektörün karşılaması en doğrusu bu, en doğalı bu.
Stok devri var mı?
E, stok devri vardı ama yavaş yavaş şimdi e, o erimeye başladı.
Eriyor.
Bu ay son itibariyle geçmişten gelen stokların sona ereceğini düşünüyorum ben.
Ya bunu hmm. Ya bunu şunun için soruyorum. Yani yarın bir gün şimdi depolama sorunu olan fabrikalar var mı bilmiyorum.
Evet.
Yani ürün fazla olduğu için. Hani burada ihracat mı tekrar gündeme gelecek? Şu anda ihracat
E, ihracat şu anda yasak ama bana sorarsanız ihracatın açılması gerekir. Yani fabrikalar e, fazla üretimleri olduğu takdirde illa e, dahilde işleme rejimi çerçevesinde ihtiyacı olan firmaların ihtiyaçlarını karşılamak mecburiyetinde kalmasınlar. Yurt dışında da e, Türkiye'den şeker ithal etmek isteyen kuruluşlar var ki biz iki bin yirmi bir yılında bunu çok başarılı bir şekilde yaptık. Londra borsası üzerinden ilk defa şeker ihracatını yaptık. E, aslında şeker sektörünün gelişmesi için de işin bu noktaya evrilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, sadece yurt içi ihtiyacı karşılamak değil de dünya ile de rekabet edebilecek seviyede bir e, noktaya getirmek işi ve ihracatta başarabilmek. Bu çok önemli. Yani ülkemizin döviz ihtiyacına katkı sağlamak açısından da önemli.
E, şu andaki Londra borsasında mesela bugün itibariyle yedi yüz yirmi bir dolardan e, işlem görüyor şeker. E, Türkiye'ye bunun işte navlunu düşünecek olursak en az sekiz yüz elli dolar. Demek ki aşağı yukarı yirmi üç bin beş yüz ton bazında yirmi dört bin seviyesinde bir fiyat söz konusu o yurt dışından Türkiye'ye şeker getirmek gerektiğinde de. E, bu C şeker sonuçta pancarda şeker fiyatı da düşük olacağı için e, yani tam rekabet noktasına yakın olduğunu düşünüyorum. Bu çerçevede eğer ihracat açılacak olursa üretilen fazla şekerin ihraç etme imkanı da doğar diye e, düşünüyorum işin doğrusu.
Peki şimdi ürün bol, piyasa talep nasıl iç piyasada, onu da sorayım.
Ee, geçmişten gelen, işte geçen sene biliyorsunuz ithalat yapılmıştı.
Hı hı.
İthalatın da etkisiyle e, biraz e, kuruluşların elinde şeker stokları oluştu.
Hmm.
E, bu şeker stokları henüz daha tam erimedi. E, Ekim ayının sonuna kadar e, bitmesini bekliyoruz işin doğrusu. Dolayısıyla yeni üretilen, yeni üretilen şeker ancak Kasım ayından itibaren normal bir şekilde satılmaya başlanacağını öngörüyoruz.
Şu anda biraz zayıf o zaman.
Ee, yani e, piyasa biraz işte bu manada Kasım ayında tam dengesine oturur kanaatindeyim.
Fiyatların seyri yine tüketici açısından bu sefer soruyorum. Nasıl olur önümüzdeki dönemde?
Evet.
Yani ürün bol, işte belki ihracat bile gündeme gelebilir, açılması lazım diyorsunuz siz.
Ee, tüketici, tüketici,
Yani fiyatlarda biraz gevşeme beklemek lazım mı bu durumda?
tüketici açısından mı?
Evet, raflarda.
Ee, aslında şeker fiyatları üzerinde çok böyle değerlendirme yapılıyor. Aslında şeker fiyatları bunu hak etmiyor. Şimdi şeker bir sanayi ürünü. Ee, işte tonu yirmi yedi bin lira. Mesela yine başka ürünlerdeki sanayi ürünlerine baktığımız zaman çipsi örnek verecek olsak e, kilosu yüz seksen lira. Demek ki yani tonu yüz seksen bin liraya falan geliyor. E, keza mesela bir paket sigara e, aşağı yukarı işte elli lira. E, bir kişi bir ayda e, e, her gün bir paket içse bin beş yüz lira yapar.
E tabii şimdi o taraflardan bakarsak evet.
E, bunlar açısından baktığımızda şekerin fiyatının aslında çok düşük kaldığı ortaya çıkar. Bir aile e, aşağı yukarı dört kişilik bir aile e, yılda diyelim ki işte üç torba şeker tüketiyor. üç torba şeker bin üç yüz elli liradan işte ne yapar? üç bin yedi yüz elli lira yapar.
Yani ben tabii o işin şey tarafı, nihai tüketimde bir de tabii bu ürünler birçok ürünün ham maddesi kullanılıyor.
Evet.
Yani işte ambalaj ürünler, çikolatasından içeceğine kadar, bisküvisinden ne bileyim şekerlemesine kadar. Dolayısıyla hani enflasyondaki etkisini ben merak ediyorum toplamda, totalde.
E, toplamda e, şeker e, fiyatlarının enflasyona çok fazla bir etkisi olmuyor. Yani neredeyse e, arkadaşlarımızın e, yaptığı hesaplamalara göre işte böyle yüzde onluk falan bir artış olacak olsa bu on binde dörde falan tekabül ediyor. Yani enflasyona etkisi ancak bu kadar olabiliyor. Onun için şeker e, fiyatlarının yüksek olduğu gibi bir e, değerlendirmeyi ben isabetli bulmuyorum. E, bu e, pancar çiftçisinin üretimi açısından olaya baktığımız zaman yani pancar hani fiyatlar konusunda pancar çiftçisinin sıkıntısı var. bin sekiz yüz elli beş lira yeterli bulunmuyor. E şimdi şeker, pancara yüksek fiyat ver ama şekerin fiyatını düşük tut. E bunu işte toplam şeker maliyeti içerisinde pancarın maliyeti yüzde altmış seviyesinde. Diğer maliyetleri de koyduğunuz zaman ortaya ciddi bir rakam çıkıyor. Şu anda şekerin finansman maliyetini koymadan, e, ton maliyeti, finansman maliyetini koymadan yirmi beş bin liraya geliyor. Yani bu yirmi yedi bin lira e, rakamı kar edecek bir rakam değil aslında. Finansman maliyetinin ne kadar yükseldiğini dikkat alacak olursak kar, e, kar edilecek bir rakam değil ama e, piyasadaki dengeler, işte üretimdeki fazlalık, e, fabrikaların birbiriyle rekabeti hepsi dikkate alındığında fiyatlar bu şekilde oluşuyor.
Son bir dakikaya girdik. Şimdi zaten şeker pancarı üretim planlaması dahilinde sözleşme üretim yapılan bir ürün. Şimdi yeni e, tarım politikamızda da artık yönetmelikte yayınlandı. Planlı üretim, sözleşme üretim var. Ve burada iklim şartları, hava şartları, su kaynakları birçok şey baz alınacak. Şeker pancarı, mısır gibi ürünler genelde suyla ve özellikle işte İç Anadolu'da, Konya Havzası'nda çok konuşulan, tartışılan ürünlerden biri. Yeni dönemde siz ekiliş alanlarında bir değişiklik, daralma, genişleme ya da değiştirme, kotalarda yeni bir revizyon bu politikalar çerçevesinde bekliyor musunuz?
Bizim kotalarımız arttı. Bu çerçevede sulama sahalarına göre yeni alanlar belirliyoruz. E, şunu söyleyeyim, bu tabii sadece suya bağlı değil. Avrupa'da mesela e, şeker ekim alanlarında daralmalar var. Bu özellikle kullanılan ilaçlardan kaynaklı olarak yasaklanmasından dolayı e, ondan dolayı bir daralma meydana geliyor. E, Türkiye'de de e, suyla ilgili olarak daralmalar söz konusu olabilir. E, yani geçen seneye göre bizim aşağı yukarı kendi bölgemizde yüzde on iki on üçlük bir artış var. E, çiftçi aslında şeker pancarından ciddi bir şekilde gelir elde ediyor ve şeker pancarı ekmek istiyor. Ama su konusunu iyi yönetmek gerekiyor. E, belki havza bazlı üretimin bu manada e, önemli hale gelmesi söz konusu olabilir. Biz su konusunda da gereken tedbirleri kendi alanımızda almaya çalışıyoruz. Damla sulama sistemini geliştirmeye çalışıyoruz. Bu sayede kullanılan suyun yüzde elli azalmasını, su maliyetinin, pancardaki su maliyetinin azalmasını e, hedefliyoruz ki e, bu maliyetleri düşürerek hiç olmazsa çiftçinin gelirini o yönüyle artırabilelim ve şeker pancarının stratejik olan ürün olan şeker pancarının ekiminin devamını sağlayabilelim, sürekliliğini sağlayabilelim.
Sürdürülebilirliği var.
Asıl olan tabii gıda sürekliliği açısından bu çok önemli. Bunun üzerinde durmak lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Rica ederim.
Bugün Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay ile birlikte şeker sektörünü konuştuk. Haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olmak üzere. Şimdi hoşçakalın.